Çip, yonga, mikroçip, tüm devre olarak adlandırılır ve İngilizce birleşik devre kelimesinden gelir. Genellikle silikon, yarı iletken madde üzerine yerleştirilen elektronik devre grubudur. Çip, günümüzde tüm bilgisayarlarda, akıllı telefonlarda ve elektronik ürünlerde bulunmaktadır. Kullanıldıkları sistemlerde veri akışını sağlar ve depolama yapar. Çip, güvenliğin önemli olduğu tüm alanlarda yüksek korumayla veri saklar. Evcil veya vahşi hayvanların takibinde kullanılır. Çipin gelecekte insan vücuduna entegre bir şekilde kullanılması planlanıyor.